Şimdi arkadaşlar biliyorum bonk coin hakkında çok kızgınsınız. Meme U S D T hakkında çok kızgınsınız ama üzülecek hiçbir şey yok. Bugün bu video ile geldim karşınızda. Bonk'tan sonraki en çok artacak, en çok beklentim olduğu Meme U S D T ve Bonk hakkında tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bonk'a baktığımızda iki binli seviyelere kadar düşmüş arkadaşlar. iki bin iki yüzlü seviyelere kadar ve dostlarım sağlam desteklere tutulmuş bulunmakta. Burada en iyi gördüğümüz destek bin dokuz yüzü ve bin sekiz yüzlü alanlar. Yani şu an için Bitcoin altmış binlere kadar kırsa arkadaşlar düşebileceği en kötü alan yüzde yirmi beşlik bir düşüş var arkadaşlar. Burada uzun vadeci arkadaşları ilgilendirecek, al sat yapacak hiçbir durum yoktur. Benim beklentim şu an için dostlarım, biliyorsunuz her zaman bunun üstüne baskı yapıyorum. Sol'ün dostlarım artık iki yüz dolar bandını geçip iki yüz on iki yüz kırklara doğru gideceğini söylüyorum ve burada wif devreye girse de arkadaşlar ucuz kaldığı için ben Bonk'un bu hareketten sonra gerçekten yeni A T H seviyesine gideceğini düşünüyorum ve bunun üstüne basa basa söylüyorum. wif ve BOME olayı vardı biliyorsunuz. Tabii ki de bunlar öngörülemez olaylardı. Ama dostlarım burada hala bahsettiğim diğer videolardaki iki bin dokuz yüzlü bantların üstünde kalıcılık sağlamayız ve bu çok yakın. Burada ekrana bakıp can sıkılacak hiçbir durum yok. yüzde yirmi beşlik bir yükselişten sonra artık yeni A T H'ları deneyecektir. Yeni zirveleri deneyecektir. Burada hala iki bin dokuz yüz seviyelerin üstünde kalıcılığın önemli olduğunu söyleyebilirim. Burada en kötü birkaç hafta daha ya da on beş gün, on gün daha stabilite göreceğiz ve ondan sonra trendin tekrardan meme coinlere gö-, dönmesiyle beraber bunu Bonk başlatacaktır bu sefer. Pepe'de bu trend geçti dostlarım. Bonk'un başlatmasıyla beraber tabii ki de dostlarım Bonk'ta güzel fiyatlamalar göreceğiz ama öncelikle tabii ki de Sol'ü örnek almalıyız. Sol'e bakmalıyız. Ben Sol'de artık yani üç yüz dolarların geleceğini düşünüyorum. Şu an market cap ile zaten A T H'ını yaptı arkadaşlar. Kilitli tokenler yüzünden, şu açılan tokenler yüzünden şu an yüz seksen yedi dolar civarı. Yoksa iki yıl önceki piyasa koşullarıyla şu an iki yüz kırk dolar falan olması lazımdı. Enflasyon vurdu, onu da yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim dostlarım Bonk'tan sonra Meme U S D T arkadaşlar. Biliyorsunuz ki lansmanları açıklandı. Kısa bir süre sonra lansmanları olacak ve fiyat dört bin beş yüzlere kadar gitti. Lanet olsun ki tam yükselecekken lansman haberini fiyatlayamadan düşüş geldi arkadaşlar. Burada değerlendirmek isteyenler şu anki olduğu sıfır sıfır otuz beş seviyelerinin değerlendirebilir arkadaşlar bu seviyelerde ya da bunun altına bu sarı çizginin orası olan otuz iki seviyelerine sıfır sıfır otuz iki seviyelerine emirler atarak alabilirler. Burada şu anki seviyesi arkadaşlar çıtır riskli olduğunu söyleyebilirim. Destek ve dirençlere baktığımızda dostlarım dört bin yedi yüzlerde sağlam, dört bin altı yüzlerde sağlam dirençler olsa da destekler çok yakın seviyede ilerliyoruz ve şu an kırılacak bir ortam yok. Biliyorum Meme U S D T'de benim yüzümden zararda olan arkadaşlar var ama bu alım maliyetimiz olan dört bin beş yüzlere kadar zaten iki üç kez bir sıçrama yaptı dostlarım. Hatta iki üç kez yapmış. Burada korkulacak hiçbir durumun olduğunu ben düşünmüyorum. W I F'teki performanstan sonra W I F'ten çıkıp tabii ki de burada nereye girmiştik? Meme U S D T'ye girmiştik. Hızlı olmadığı için bana kızıyorsunuz ama hızlı olacak bir durum yok arkadaşlar. Bitcoin ve Sol için görünüm hala yukarılarda. Düşüş olursa da nakit bulup bir şekilde gireriz ama düşüş için hiçbir şu an sebep yok dostlarım. Bonk'a baktığımda da gerçekten dostlarım her zamanki yaptığı hareket yapıp bıktırma operasyonu yapıyor. Bunu da not etmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu kanala üç dört ay video atmayı bırakmamın sebebi de önceden Bonkcoin'de arkadaşlar tabii ki de daha Binance'a listelenmeden önce de çok küfür yemiştim. Senin yüzünden battık yorumları. Burada arkadaşlar sadece zamana meydan okumayı düşünmeliyiz. Zamana meydan okuyanlar burada kazanacaktır dostlarım. Sizleri çok çok seviyorum. Bonk'ta görünüm yukarı, Meme U S D T değerlendirilebilir. Videomuzun özeti budur. Bitcoin'de de şu an için hiçbir sorun yok. Umarım stabiliteye bağlar ve yükselişimiz başlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.